Ağlama kuzum, ağlama.
Ay, duygulandı. Kuzum benim. Vallahi ben de duygulandım.
Bu da hem giderim hem ağlarım. Drama kuzin.
Drama kuzin mi?
Kız sen diyorsun ya böyle yersiz ağlayanlara bu amma drama kuzinlik yapıyor filan diye.
Anne drama kuzin değil o, drama queen.
Neyse ne. Sıla, Naciye öyle şeyler söylüyor ya. Olmaz öyle şey. Bunlar hep lafın gelişi. Sen şimdi bu gelinliği giyip gidiyorsun ya buradan gelin olup. Senin buraya gelse gelse kefenin gelir. Bizde öyle boşanma falan olmaz. Ne oldu Dünür? Ne bakıyorsun öyle? Hay bu söylediklerim bahar için de geçerli, kuzey için de geçerli. Bizde öyle boşanma olmaz dediğim gibi.
Ya ne diyorsun Cavidan sen Allah aşkına? İnsanlar evlenirler, yapamazlarsa boşanırlar. Yani şimdi Kuzey ile Bahar olur da yarın anlaşamazlarsa ne olacak yani?
Anlaşmanın bir yolunu bulacaklar.
Aa, ya bulamazlarsa?
Bulacaklar. Ben kızıma dul dedirtmem ya.
Ne yani? Kuzey Bahar'ı istemiyor diyelim. Yani zorla mı evli kalacaklar? Hani Bahar'ın o çok yukarılarda olan gururu ne olacak? Gururum gururum diye ağlayıp dolaşıyordu. Yapışacak mı benim oğluma ya?
Olur mu öyle şey Naciye anne? Yani Kuzey istemezse ben çeker giderim.
Vallahi o zaman da bu tazminattı, nafakaydı, öyle işleri hallederseniz olur.
Anne.
Ne var kız? Ben burada senin haklarını savunuyorum.
Vallahi kusura bakma Cavidan. Çoluk yok, çocuk yok. Yani mahkemede verirse 3-5 kuruş belki verir.
O ne demek be?
Yani şu demek. Şimdi şurada oldu olacak 3 aylık bir evlilik var. Kötü söz yok, dayak yok, kovma yok. Dediğim gibi çoluk çocuk da yok. Artık mahkeme ne verirse yani 3 kuruş, 5 kuruş işte bir şey verecek de o da benim oğlumun başının gözünün sadakası olsun.
Demek öyle Naciye Hanım.
Yani ben bunu Kuzey'le Bahar için söylemedim ya. Yani örnek babında söyledim. Ay bir Hülya'ya bakayım. Ses de hiç çıkmadı.
Yardım edeyim ben de.
Laflara bak laflara. Duyuyor musun? Ya var ya bunlar seni ilk fırsatta kapının önüne koyacaklar ya. Kızım hemen çocuk yapman lazım. Derhal bir an önce.
Yaparız tabii. Kuzey de çok istiyor zaten.
Allah Allah sen emanet gelin değilsin artık. Hemen yapıver şu çocuğu. Ki kendimizi garantiye alalım.
Anne. Saçma sapan düşüncelerle kızın aklını bulandırma. Çocuk garanti değildir. Böyle şeylerle etkileme Bahar'ı lütfen.
Sen beni dinle. Yap çocuğu.
Ne yapacağım ben ya? Video bu telefonda.
Bahar. Ya kız şu Levent Sıla'yı alıp götürse de kurtulsak bundan biz artık ya.
Yarın evleniyorlar ya zaten.
Aman neyse bir şeyler ortaya çıkmadan bir an önce evlenip gitsinler. Bana bak. Video işi ne oldu?
Hülya'nın düştüğü video mu?
Yok yok. Onu Levent halletti zaten. Şu sizin öpüştüğünüz Levent'te olan videoyu diyorum.
Anne sussana ya. Her yerde böyle ulu orta konuşup duruyorsun. Bir tutamadın şu ağzını yani. O video Levent'te. Yani güvende, sen merak etme. Hem zaten kimse açamaz ki onun telefonunu. Levent'in telefon şifresi bizim kız tatile çıktı.
O ne kız?
Ne bileyim ya, bütün her şeyin şifresini bu bizim kız tatile çıktı koymuş.
Sıla?
Efendim anne.
Kız bu Kuzey'in sana aldığı bir elbise vardı ya. Sen onu ne yapacaksın? Götürecek misin? Onu götürme be. Hem Hollanda'da onun gibi daha güzelleri falan vardır. Yani sen o elbiseyi bana bırak. Ben biraz böyle zayıflayınca onu giyeyim diyorum. Ha? Hem pek seviyorum ve çok güzel.
Hı hı. Tamam. Bizim kız tatile çıktı.
Bu ne şimdi böyle ya?
Sıla, ne oldu kızım?
Hiç Naciye teyze. Böyle içim bir kötü oldu bir anda.
Ay vallahi demin benim de öyle oldu biliyor musun? Kuzey'i aradım açmadı. Yani nerede ki bu?
Bir de ben arayayım.
Ara bakalım.
Açmıyor. Ama sen merak etme. İyidir o mutlaka.
Ben bir Hülya'ya bakayım olur mu? O telefon kimin?
Levent'in.
Burada mı unutmuş?
Hı hı.
Ben bir bakayım.
Aç şunu Kuzey, aç. Neredesin sen ya? Bir şey mi oldu ki?
Sevgilim, telefonun burada mı kalmış?
Hı hı.
Telefonunu almaya geldi galiba.
Geberteceğim seni. Geberteceğim seni.
Levent, neymiş ki bu sürpriz? Ne göstereceksin bana?
Sürpriz dedim ya aşkım.
Kim?
Kuzey.
Önce sürpriz.
Ya Levent. Bak Allah aşkına ne göstereceksen ne söyleyeceksen burada söyle. İçeride bir sürü işim var benim, içeride bekliyorlar. Söyleyeceksen söyle, sonra da içeri girelim.
Sürpriz dedim ya aşkım. Hadi.
Ya Levent, Levent nereye gidiyoruz? Allah aşkına söyler misin?
Aşkım sürpriz, sürpriz hadi.
Ya Levent, ne oluyor? Nereye gidiyoruz ya?
Sürpriz güzelim, hadi gel.
Ya Levent Allah aşkına nereye gidiyoruz söyler misin?
Güzelim sürpriz dedim ya, hadi.
Hadi Sıla aç şunu.
Allah Allah. Ya Levent söylesene.
Kuzeyden çok uzağa. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bir an önce kaçmamız lazım. Hazırlayın pasaportları. Evet, uyuyor. Ben bir şekilde ikna ederim, merak etme sen. Sıla'yı benden alırlarsa ya ölürüm ya öldürürüm. Sakın bana engel olmaya kalkma anne.
Levent.
Aşkım.
Levent. Neredeyim ben, ne oluyor?
Gidiyoruz. Uzaklara gidiyoruz.
Levent! Levent bırak beni!
Sıla ne yapıyorsun?
Levent!
Dur! Sıla dur!
Levent bırak beni! Levent dur! Dur! Levent indir beni! Hiçbir yere gelmiyorum seninle, dur!
Sıla ne yapıyorsun? Dur!
Levent dur dedim!
Sıla dur!
İneceğim dur!
Sıla dur!
Dur! Dur!
Sıla beni bırakıp nereye gidiyorsun? Sıla dur!
Bırak beni!
Sıla evleneceğiz biz. Bırakamam. Karım olacaksın, anladın mı?
İstemiyorum. Seni de yalanlarını da istemiyorum.
Yalanları mı?
Kuzey mi bir şey söyledi yoksa?
Gördüm. Bahar'la öpüştüğünüz o videoyu gördüm. Her şeyi biliyorum artık.
Sıla. Sıla yemin ediyorum Bahar öptü beni bak. Ben elimi bile sürmedim ona. Ben bu hayatta bir tek seni seviyorum Sıla.
Hayır, inanmıyorum sana.
Sıla inan bana bak, ben masumum ne olur.
İnanmıyorum ben sana. Benim kardeşim öyle bir şey yapmaz. Kuzey'le evli o. Hem o seni niye öpsün ki?
Çünkü senden kurtulmak istedi.
Ne demek istiyorsun sen?
Videoyu Bahar çekti. Hem de gizlice haberim bile olmadan.
Saçmalama. Bahar öyle bir şey yapmaz.
Yapar. Hem de öyle güzel yapar ki. Odama geldi, tezgah kurdu. Sonra beni videoya çekti, tehdit etti. Dedi ki istediklerimi yapmazsan hastane yönetimine söylerim.
Hayır. Hayır. Hayır, Bahar böyle bir şey yapmaz.
Yapar. Çünkü senden kurtulmak istiyor, anlamıyor musun? Seninle evlenmemi, seni buradan götürmemi o istedi.
Hayır. Hayır.
Seni Kuzey'den uzak tutmamı istedi. O yüzden o şantaj videosunu çekti. İşte telefonda gördüğün şey de o Bahar'ın gizli çektiği şantaj videosu.
İnanmıyorum. Bahar öyle bir şey yapmaz. Hayır.
İnansan da, inanmasan da Bahar senin düşmanın. Bunu bil.
Hayır. Hayır.
Kuzey'le seni ayırmak için beni de alet etti bu işe.
Benim kardeşim kimseye kötülük etmez.
Çekil, çekil önümden ya.
Kuzey'e hiçbir şey söylemeyeceksin, anladın mı?
Öyle mi? Ha? Nasıl engel olacaksın buna? Engel ol da görelim.
İşte böyle.
Sen ne yaptın? Senin kardeşin öyle şeyler yaptı ki. Beni de kendi bataklığına çekti.
Ne bataklığı?
Alo. Pasaportlar hazır mı? Tamam. Tamam geliyoruz hemen.
Ne oluyor?
Yolda anlatırım hadi.
Ben hiçbir yere gelmiyorum seninle.
Sıla, beni zor kullanmaya mecbur etme. Yürü dedim. Gidiyoruz.
Alo. GPS çalışmıyor. Hareket mi ettiler? Tamam. Tamam, hemen çıkıyorum. Kurtaracağım seni Sıla. Merak etme, kurtaracağım seni.
Levent nereye gidiyoruz?
Önce evlenmeye, sonra da pasaportları almaya.
Ne pasaportu?
Bu gece Amsterdam'a uçuyoruz.
Bak. Levent benim ailem burada, her şeyim burada. Bildiğim, tanıdığım herkes, her şey burada. Ben hiçbir yere gelemem.
Sıla, senin ailen bundan sonra benim. Anladın mı ben?
Levent! Levent bırak beni!
Sıla, Sıla ne yapıyorsun?
Dur şu arabayı ineceğim dedim.
Sıla dur. Sıla ne yapıyorsun?
Levent bırak!
Sıla delirdin mi?
Levent bırak!
Ne yapıyorsun?
Bırak! Bırak ineceğim.
Bir yere mi gidiyorsun sevgilim?
Alo. Evet varmak üzereyim. Şimdi durdular. Navigasyon çalışıyor. Şile yolu 21. kilometre. Bak ben söylemeden sakın polisi arama. Tamam mı? O Levent Alçay'la yüzleşeceğiz önce. Tamam. Hadi. Az kaldı Sıla. Kurtaracağım seni, az kaldı.
Allah kahretsin çalışmıyor.
Bak Levent. Aç kapıyı, yardım isteyelim en azından ha?
Kaçmak istiyorsun değil mi? Niye Sıla? Niye? Ben sana ne yaptım ya? Niye sevmiyorsun beni?
Levent öyle deme.
Nasıl diyelim? Sıla ben seni gördüğüm ilk günden beri aşığım. Bahar zorladığı, tehdit ettiği için değil, sana aşık olduğum için boyun eğdim ona.
Levent bak dinle beni.
Asıl sen dinle. Hastaneye geldiğinde yaralıydın. Kim sardı o yaraları? Ha? Kim sardı? Ben! Kuzey'i bulmana kim yardım etti? Ben! Ben!
Levent.
Evleneceğim dedin. Umut verdin, nişanlandın. Şimdi bırakıp gidecek misin beni?
Levent. Sen beni şu an kaçırdığının farkında mısın? Bak. Gel eve gidelim. Oturur sakin sakin konuşuruz. Bak o zaman belki...
Belki ne? Belki o zaman Kuzey'i sevdiğin gibi beni de sever misin? Aptal değilim ben. Kuzey'le birbirinizi nasıl sevdiğinizi görmüyor muyum? Ha? Görmüyor muyum? Aa! Seni asla bırakmam. Sen benimsin.
Neredesin Sıla, neredesin? İşte buldum seni. İşte buldum seni. İşte buldum seni. Buldum seni Sıla. Buldum seni, bitti. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Sıla! Sıla! Sıla!
Bırak beni Levent, bırak! Bırak beni, bırak!
Neden? Neden?
Bırak! Bırak!
Kalk, kalk. Nereye gidiyorsun? Sıla, bana bak, bana bak. Ben seni çok seviyorum, tamam mı? Sen de beni seveceksin, tamam mı? Tamam.
Bırak!
Sen ne biçim bir adamsın ya? Seni tanıdığım güne lanet olsun, bırak! Bırak!
Çok uzağa kaçacağız. Kuzey bulamayacak bizi.
Bırak! Sen ne biçim bir adamsın? Seni tanıdığım güne lanet olsun! Bırak!
Asla bulamayacak bizi. Yürü hadi.
Bırak!
Hayırdır? Nereye böyle?
Kuzey?
Oğlum sen beni hiç tanımamışsın. Sen Sıla'yı dünyanın öbür ucuna kaçırsan da ben Sıla'yı gelir bulurum, tamam mı?